Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Eğer daha önceden kanalıma gelmediyseniz, beni daha yeni keşfediyorsanız ben Elif. Bugünkü videomuzun konusu başlıktan da görmüş olacağınız üzere Gece Yarısı Kütüphanesi'nin kitap yorumu. Arkadaşlar ilk önce ama bir altyazı geçeceğim. Şöyle geçen videoda demiştim ki üç bir tarafımızda inşaat var. O yüzden inşaat sesleri geliyor olabilir demiştim. Ayrıca videodan önce annemin temizlik aşkı tuttuğu banyoyu temizlemeye kalktı. Evde foşur foşur sesler vardı. Şimdi de ya üstten ya alttan bir tadilat sesi geliyor. Bu yüzden kusura bakmayın. Evet, bugün Evren video çekmemi istemiyor ama ben çekeceğim. Bu kitabın yorumunu yapacağız bugün. Şimdi arkadaşlar bu kitabı uzun zaman sonra tekte oturup bitirdiğim bir kitap olduğunu söylemem gerekiyor. Yani Reading Slump'tan çıkarır. Beni çıkarttı. Tecrübeyle sabit. İkincisi, kitabı normalde size okuma maratonu çekmek istiyordum ama uzun zamandır ben Reading Slump'ta olduğum için 9 aydır düzenli kitap okumadığım için yaklaşık olarak hani çok şey yapmak istemedim bu yüzden. Riske atmak istemedim. Yarım kalır, hani boş boşuna video açarım, şey yaparım. Böyle bir şey olsun istemediğim için ben de okudum, yorumunu çekme kararı aldım. Geçen sene aldım bu kitabı ve gerçekten çok severek okudum. Bakın gerçekten 7'den 70 herkesin okuyabileceği bir kitap olduğunu düşünüyorum. Bir de biz kamerada yamuk muyuz ya? Dur, Selim Bey'in son dokunuşları. Bir yamukluk var ama anlayamıyorum. Benim iki kitaplığım farklı kitaplıklar. O yüzden ikisinde çizgilere bakın eşit değil. Ondan mı kaynaklanıyor acaba? Bir yamukluk var. Neyse bugün gerçekten çok dikkatim dağınık. Ama halledeceğiz. Durun, çekeceğiz. Arkadaşlar daha fazla konuyu uzatmadan, çünkü çok uzattım ve hani karıştırdım artık. Çok dikkatim dağınık bugün. Daha fazla konumuzu uzatmadan kitabımızın yorumuna geçelim. Bizim Nora adında bir kızımız var. Bu kızımız psikolojik aile baskısıyla büyümüş. İşte babasının farklı bir hayat, annesinin farklı bir hayat çizmesi yolunda büyümüş. Abisiyle karşılaştırmalar yaşamış bir kız. Bu yüzden birazcık depresif ve depresyonda olan bir karakterimiz. Sonrasında mistik bir olay yaşıyor ve kitabımız birazcık daha fantastik bir evrene geçiş yapıyor. Gece Yarısı Kütüphanesi. Dünya değil de Gece Yarısı Kütüphanesi'ne geçiş yapıyor. Ve orada daha farklı bir hayat yaşamaya başlıyor. Yaşadığı hayatta ise kendi hayatının kıymetini anladığını görüyoruz. Böyle güzel bir, derli toplu bir kitap. Hiç konu uzatılmıyor. Ondan sonra Böyle sündürülmüyor yani. Gayet güzel. Tam bitmesi gerektiği yerde bitti. Tam başlaması gerektiği yerde başladım. Kitabı gerçekten çok severek okudum ve uzun zaman sonra beni tek solukta okutturan bir kitap oldu. Bu yüzden kitaba puanım 10 üzerinden 10 gerçekten ve 7'den 70 herkes okuyabilir. Gerçekten yazım dili çok rahat. 13 yaş üstü bir kitap. 13 yaşından sonraki herkesin rahatlıkla okuyabileceği. Niye 13 diyorum? O da kalınlığından dolayı hani birazcık. Onun dışında gayet okunabilecek bir kitap. Ortaokul düzeyinden tutun yetişkinlik düzeyine kadar herkesin okuyabileceği bir kitap. Yani bu kütüphane yaşamla ölüm arasında. Yani bir araf. Zaten kitaptaki bir karakterimiz de böyle adlandırıyordu ve çok tatlıydı. O karakterimiz de bence çok tatlı bir insandı. Böyle adlandırıyor. Bir araf, bir geçiş. Ve o gece yarısı kütüphanesinde biz hayatımızdaki duyduğumuz pişmanlıkları ya da gururları hepsini yaşayabileceğimizi gösteren bir kitaptı. Böyle tatlı bir evreni vardı. Fantastik, belki distopik bir kitap olduğunu düşünüyorum. Ve kişisel gelişim adına da bence gayet güzel yazılmıştı. Yazarın diğer kitaplarını da merak ediyorum. Şurada. Bunları da en kısa zamanda almayı düşünüyorum. Aynı zamanda bu kitabımız 2020 yılında Goodreads'ın en iyi romanı seçilmiş. 42 dilde çevrilmiş. Yani bayağı popüler bir kitap. Ben sadece okumakta 5 yıl kadar geç kalmış olabilirim. Ama olsun, geç olsun, güç olmasın. Yani kısaca böyle bir kitapta. Kısaca hemen size özetlemek istedim. Çok uzatmak istemedim. Sizi de çok boğmak istemedim. Çünkü kitabımızda hani çok spoiler da vermek istemedim açıkçası. Çünkü hani spoiler verilebilecek bir kitaptı. Daha fazla uzatmadan videomuzu kapatalım. Ve kitabımızı da tavsiye ediyorum. Bakın lütfen okuyun bu kitabı. Rica ediyorum. Bu kitabı gerçekten çok seveceksiniz. Israr ediyorum. <laughs> Bunu okuyun. Bunu gerçekten çok severek okuduğumu belirtmek isterim. Çok fazla çizdiğim yerler var ama postitlerim bitmiş. O yüzden onları postitleyemedim. Ama çok fazla çizdiğim yer de var. Ve çok sevdim. Çok sevdim yani. Daha ne diyebilirim? Çok sevdiğimi söylüyorum. Kitabı anlatıyorum. Daha ne diyebilirim bu kitabı okumanız için? Eğer okuyanlar varsa yorumlarda hani siz de kendi bakış açınızı yazabilirsiniz. Kendi yorumunuzu yazabilirsiniz. Okumayanlar varsa hemen sepetine eklesinler. Bu bir ricadır lütfen. Evet, bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım faydalı olmuştur. Hepinizi çok seviyorum. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Yaz tatilinde orada daha da aktifim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ayrıca abone olup videoyu beğenmeyi de unutmuyorsunuz lütfen. Bu çok önemli bir detay. Öyle izleyip hemen geçmeyin yani. Hepinizi çok seviyorum. Bay bayınız.